TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Geçtiğimiz günlerde hayatımıza yeni giren Wi-Fi yedi teknolojisini ve getirdiklerini bir videoda kapsamlıca konuşmuştuk. Wi-Fi yedi cihazların, routerların birer birer çarşıya da geldiğini söylemiştik. Evet, bizim TeknoSeyir ofisine ilk ulaşan Wi-Fi yedi destekli router Asus'un bir ürünü oldu. Asus'un R T B E seksen altı U modeli. Şimdi işte zaten R T router anlamına geliyor Asus'un isimlendirmesinde. B E sekiz yüz iki nokta on bir B E Wi-Fi yedi teknolojisinin şartnamedeki ismi, kodu B E seksen altı U. Şu seksen altı da Asus'un bayağı uzun süredir devam ettirdiği dik duran router formatı. Ee, başka seksen sekiz falan modelleri var. Onlar daha yassı yapıda. Bu ayağı üzerinde dik duran <laughs> router ailesi seksen altı numaralı modeller yıllardır devam ediyor. Wi-Fi yediye de çıktı. Evet, Wi-Fi yedi tabii ki cihazın özelliği Wi-Fi yedi olduğu için sık sık gireceğiz detaylarına ama en başta söylediğim gibi sadece Wi-Fi yedi ile gelen özellikler üzerine biz bayağı kapsamlı bir video yayınladık. Kaçırdıysanız ona bir göz atmanızı tavsiye ederim. Evet, Asus'un bence efsane bir router serisinin <laughs> yeni üyesi. Bu kendi ayağının üzerinde, önce fiziksel yapısını konuşalım. Kendi ayağının üzerinde durması, antenlerin üstten çıkması ve dikine durduğu için açıkçası az yer kaplaması bana kullanımda oldukça kullanışlı geliyor. Antenlerde yükseltilmiş halde, biliyorsunuz biz Wi-Fi kullanımında antenlerin biraz yüksekte olmasını tercih ediyoruz, tavsiye ediyoruz. Bu kendi yapısından ötürü birazcık antenleri yükseltiyor. Bu formun bağlantı noktalarının, Ethernet bağlantılarının arkada ve aşağıda olması benim yine tercih ettiğim bir şey. Çünkü bazı firmalar bu bağlantıları yukarıya yerleştiriyorlar. Yukarı yerleştirirseniz kablolar çekiyor cihazı aşağı ve bazen de deviriyor durumuna göre. Aşağıda ağırlık merkezi de aşağıda daha dengeli oluyor bence. Bu formatın, Asus'un bu router yapısının tek bir dezavantajı var bence. Bu tavana monte edilebilir yapıda değil. Duvara monte edersiniz ama hani biraz uğraşmak gerekir çünkü bu ayak çıkmıyor. Ama hani bunu duvara monte etmek için ben bunu duvara asmazdım. Küçük bir raf duvara monte eder, bunu onun üzerine koyardım. Ama doğrudan hani sıfır olsun duvara istiyorsanız bu yapı o işe uygun değil. Ama bence kendi ayağının üzerinde dengeli bir şekilde durması, az yer, masada az yer işgal etmesi ve antenlerin yüksek olması nedeniyle bu format çok güzel.
Bu cihazın üzerinde üç tane anten var. Antenler hareketli, sökülebiliyor. Kendi antenlerinizi takabilirsiniz. Bir tane de dahili anten var. Dışarıdan gözükmeyen, kendi içinde dahili bir anten var. Arkadaki Ethernet portlarından falan bahsedeceğim. Önde sizi bilgilendiren ledler önde yer alıyor. Gayet e, alıştığımız güzel bir tasarım. Arkada da e, havala, havalandırma tabii ızgara ön planda. Oraya bir de Wi-Fi yedi <laughs> yazısı gizlenmiş. <laughs> Güzel olmuş. Güzel olmuş. Bu cihazın içinde iki nokta altı gigahertz'lik dört çekirdekli bir işlemci var. Hani biz hep TeknoSeyir'de router incelemelerinde, bir de N A S cihazı incelemelerinde deriz ya, bunlar aslında kendi başına bir bilgisayar diye. Aynı şey geçerli. iki nokta altı gigahertz dört çekirdekli işlemcisi, bir işlemcisi var. bir gigabayt D D R dört belleği var. Bu sistemin kendisi için çalışırken kullandığı. iki yüz elli altı megabayt flash belleği var. Yine ayarları falan saklamak için kendi işini yaparken disk olarak kullandığı. Bunun dışında buna uygulama falan kurmak isterseniz onlara da değineceğiz. U S B stick takıp depolamayı öyle arttırmanız gerekiyor. Üzerindeki bağlantı noktaları özellikle konuşulmaya değer. Bir kere Ethernet beş tane yuva görüyorsunuz. Bir tanesi hani W A N, geniş alan ağı olarak belirtilmiş. Yani modemden gelen kabloyu takacağınız port on gigabit. Süper. on gigabit ve normal Ethernet portu. Hani o on gigabitin ö-, özel fişleri vardır falan, onları kullanmıyorsunuz. Normal Ethernet kablosuyla on gigabit bağlantı. Geri kalan dört port, o dört porttan bir tanesi iki buçuk gigabit. Onu da yine W A N işi için kullanabiliyorsunuz. Arayüzden seçiliyor hangisini aktif kullandığınız ya da ikisini de aktif yapıp yükü bölüştürebiliyorsunuz. üç tanesi de iki buçuk gigabit. Bu cihazda bir gigabit port yok. Bunun da nedeni Wi-Fi yedi videosunda da bahsetmiştik. Bu cihazların Wi-Fi hızları o kadar yüksek ki artık bu cihazı bir gigabit kabloyla bağladığınızda sınırlamış oluyorsunuz. O yüzden artık işte en düşük portu iki buçuk gigabit yapmışlar. Bu şekilde beş portla geliyor cihaz. Bu belki en baştan söylemek gerekirdi. Bu cihaz bir router, modem değil. Yani bunu kullanacağınız yerde interneti dağıtacaksanız o internet bağlantısının bir modemle oraya, o mekana geldiğini varsayıyoruz. Belki işte kablo, e, internet modemi, belki fiber modem, evinizde ya da ofisinizde ne varsa bir şeyin internete getirmesi gerekiyor. Buradan o cihaza bağlanacaksınız. Bu router da bütün eve Wi-Fi üzerinden interneti dağıtacak. Evet.
Ethernet portları, LAN portları harika. En kötüsü iki buçuk gigabit. Portlardan birisi özellikle gaming olarak belirtilmiş. Ee, oyun, oyunlara öncelik verme, hızlandırma yönleri ayrıca söyleyeceğiz. Değişik özellikleri var. İki tane de U S B portu var. Birisi üç nokta iki Gen bir. Yani siz onu U S B üç olarak okuyabilirsiniz. Birisi de eski usul U S B iki. Bunlara taktığınız cihazları, yazıcı da olabilir, ağınıza paylaştırıyorsunuz. Depolamaları ağınıza paylaştırıyorsunuz ya da bu cihaz kendi loglarını tutsun orada. Ee, ya da ASUS Download Master gibi bir yazılımı indireyim, çalıştırayım, orada dosyaları orada dursun, oraya download yapsın gibi seçebiliyorsunuz. İki tane U S B portu. Evet. Çok da özel bir, e, bağlantılarda bir şey yok. W P S düğmesi yana saklanmış. Onu ışıkları kapama ya da Wi-Fi'yi komple kapama şeklinde de atayabiliyorsunuz yazılımdan. Evet. Şöyle ışıkları kapamak için ayrı L E D'i de var. Yapısı en baştan beri tekrarladığım gibi tanıdık bir yapı. Evet, kablolu. A, kablo kısmında şaşırtan bir şey yok. Yüksek hızda ağın bir, e, yönlendirme kutusu haline evinizde ya da ofisinizde geliyor. Olayı bu, bu cihazın, bu router'ın piyasaya çıkmasının tabii ki anlamı Wi-Fi yedi. Wi-Fi yedinin bahsettiğimiz özelliklerinin tamamını destekliyor. Bu cihazda olmayan özellik şu: Wi-Fi yedide olup da bu cihaza eklenmemiş olan altı gigahertz desteği. Bu cihazda altı gigahertz desteği yok. iki nokta dört gigahertz ve beş gigahertz üzerinden Wi-Fi yediyi kullanıyor. Multilink Operation, yani bu iki nokta dört ile destekleyen cihazda tabii ki beş gigahertz ile iki nokta dört gigahertz'in aynı anda kullanılması. İkisinin de aynı anda bağlanması o cihaza. Onu da destekliyor. Bu Asus'un Smart Connect özelliğinden farklı bir şey. Smart Connect'te cihaz hangisini kullanıyorsa iki nokta dört ya da beşten hangisini kullanıyorsa ona bağlanıyordu. M L O, Multilink Operation'da iki bantta aynı anda kullanılıyor. Farklı bir teknoloji bu cihazda var. altı gigahertz olmaması bir eksiklik mi? Evet, ilk çıkan Wi-Fi yedi router'larda altı gigahertz desteği yok. Bu belki de hep söyledik, altı gigahertz hani her ülkenin kendi onay vermesi gerekiyor falan. Biraz sancılı bir süreç. Hala da Türkiye benim bildiğim kadarıyla o işleri tamamladı. Fakat dünyada her ülke dersini tam çalışmış değil. Üreticiler belki bu yüzden altı gigahertz'i ilk çıkan router'larda göz ardı ettiler. altı gigahertz desteği olmayınca üç yüz yirmi Wi-Fi yedi ile gelen önemli bir özellik. üç yüz yirmi megahertz genişliğinde kanallar. Bu olmuyor. E bu da tam Wi-Fi yedinin o bağlantı hızlarını çıldırtacak Hız o şey, ayar o üç yüz yirmi megahertz kanallar altı gigahertz olmayınca olmuyor. Tam Wi-Fi yedinin hani hızını bu cihazlarda göremiyoruz. Ama onun dışında Wi-Fi yedi ile gelen teknolojiler bu cihazda tabii kullanımınıza, e, hazır. M L O ki ileride çok daha M L O ismini sık duyacaksınız. M L O dahil. üç yüz yirmi megahertz destek olmayınca bağlantı hızlarında tabii şu andaki cihazlarla bağlandığınızda o Windows'ta gördüğünüz hızda çok bir şey olmuyor. Ben yine Wi-Fi altı E destekleyen dizüstümle iki nokta dört gigabit hızında bağlandım. Telefonumla Wi-Fi altı destekli telefonumla bir nokta iki gigabit hızında bağlandım. Normal. üç yüz yirmi megahertz kanallar, e, bu hızların patlamasını, iyi anlamda patlamasını sağlayacaktı. Ama henüz dediğim gibi bu cihazda bu özellik yok. İleride bir firmware güncellemesiyle gelir mi bilemiyorum ama çok da sanmıyorum. Hani onu düşünerek satın almayın. Ha, ama hız, kapasite ne düzeyde? sekiz yüz iki, beş gigahertz'i konuşuyorum. sekiz yüz iki on bir A C Wi-Fi beşte dört bin üç yüz otuz üç megabit, dört nokta üç gigabit toplam Wi-Fi kapasitesi. A X'te Wi-Fi altıda dört nokta sekiz gigabit. Bütün cihazın Wi-Fi bağlantı kapasitesi. Wi-Fi yedide ise beş, beş bin yedi yüz altmış dört megabit, yani beş nokta yedi gigabit kablosuz bağlantı cihazın performansı var, kapasitesi var. Tabii cihazın kapasitesi bu. Destekleyen cihazlar, sizin elinizdeki telefonun, tabletin, laptopun bağlantı kapasitesi o cihazla sınırlı. Bu cihaz tahmin edeceğiniz gibi, meraklıların artık alıştığı gibi Asus'un Asus W R T arayüzünü kullanıyor. Asus W R T beş sıfır en son sürümü, cihazda gelen sürümü. Türkçe desteği var. Telefon için bir Asus Router diye uygulaması var. Bütün ayarları telefondan yapabileceğiniz. Download için Asus'un eski Download Master uygulaması, yıllardır değişmeyen uygulaması, bunda da destekleniyor. Bir U S B stick takmasın, takmanız lazım. Eğer takarsanız ve uygulamayı modemin arayüzünden indirirseniz cihaz BitTorrent indirmelerini kendi üzerinden yapabiliyor. Ama şunu söylemem lazım. Download Master uygulaması yıllardır dedim ya, değişmedi. Artık birazcık bence cilalanması lazım, geliştirilmesi lazım. ASUS çok uzun zamandır Download Master'ı aynen kullanıyor. Ha, bu arada meraklılar için söyleyeyim. Bu cihazlarla kullandığımız bir üçüncü parti, bir amatör bir geliştiricinin geliştirdiği Merlin firmware'i var. Bu, bu cihazı da desteklemekte Merlin firmware'i. Kullanacak olanlara haber vermiş olalım ya da müjde <laughs> olarak vermiş olalım.
Kurulumda ben açıkçası bir sorun yaşamadım. Şu ilgimi çekti. Kurulum aşamasında daha hani yeni router'ınız, kendi evinizin ya da ofisinizin Wi-Fi ağlarını oluşturuyorsunuz. Kurulum aşamasında iki nokta dört gigahertz'lik bir I O T, Internet of, Internet of Things ifa-, ibareli ayrı bir ağ kuruyor. Şimdi normalde yine konunun meraklılarına bu yabancı bir konu değil. E, evimize doldurduğumuz akıllı, tırnak içinde akıllı ifadeli cihazlar, e, genelde bir güvenlik açığı yarattıkları için ayrı bir misafir ağı oluşturup diğer evdeki cihazlara, depolama cihazına falan filan erişemeyecek kısıtlı bir misafir ağı oluşturup o akıllı cihazları o ağa bağlamak bilinen bir güvenlik önlemidir, yöntemidir. Bunu şimdi artık bilene özel kısmı kalmamış. ASUS cihaza eklemiş. Hani I O T ağı olarak siz daha cihazı kurarken o, e, ağı da kuruyor. E, Guest Network Pro diye zaten işte misafir ağ, ağı teknolojisini ya da özelliğini kullanmakta. Misafir ağlarında da mesela iş yeri gibi bir yerdeyseniz, kafe gibi bir yerde kullanacaksanız hani bir misafiri karşılama sayfası sizin logonuzla, işte belki hoş geldin sayfanızla, kurallarınızla bir misafir ağı kurabiliyorsunuz. Bu misafir ağına saat sınırı, yarım saat bağlanabilsin, bir saat bağlanabilsin gibi ya da hız sınırı en çok istenen şeydir. Hız sınırı ekleyebiliyorsunuz. Demin bahsettiğim o M L O, aynı anda iki bantı da kullanacak cihazlar için kurarken M L O ağı ayrıca seçip kurabiliyorsunuz. Bir ilginç özellik, bence çok da fark edil, çok yeni bir cihaz. Piyasaya yayıldıkça fark edildikçe tartışılacaktır. Reklam engellemeyi ASUS cihaza eklemiş. Zaten bilenler bu cihazlara o özelliği kendileri ekleyebiliyorlardı. Şimdi kimseyi uğraştırmamış ASUS, normal Wi-Fi ağı oluştururken bu ağda reklam engelleme çalışsın diye seçebiliyorsunuz. Hani ben tabii bir yayıncı olarak reklamdan bu operasyonun döndüğü bir ortamda bu ne kadar doğru bir şeydir? Hani cihaz üreticisinin böyle bir şeyi cihaza koyması doğru bir yaklaşım mıdır bilemiyorum. Önümüzdeki bu yayılacaktır. Dolayısıyla önümüzdeki aylar boyunca bu çeşitli boyutlarıyla tartışılacaktır. ASUS ilk taşı atmış gördüğüm kadarıyla. Ha, bunun dışında e, Download Master'dan kısaca bahsettim.
Buraya, bu cihaza bağlı olan bir U S B stick'teki ya da diskteki dosyaları bütün dünyaya açma, A I disk mümkün. F T P server açma, Samba dosya paylaşımı açmak mümkün. Yazıcı paylaşımı, U S B yazıcıları üzerinden bağlayıp paylaştırmak, Apple cihazlar için Time Machine yedekleme sistemi açmak, bunların hepsi mümkün. Ayrıca o U S B bağlantılardan şu bir zamanlar çok yaygındı Jet, W A N denen, Jet denen, <laughs> modem denen U S B modemler ya da telefonunuzu bir o cihazlara da artık sahip olmanız gerekmiyor. Telefonunuzu U S B kablosuyla bağlarsanız ana bağlantı kesildiğinde üç G'ye dört G'ye geçsin. O network'e geçsin. Bu olanak var. İki bağlantınız varsa, e, ofisinizde ya da evinizde onlar arasında birisi birisinin yedeği olsun ya da iş yükü paylaşılsın. Bunları da ayarlayabiliyorsunuz. Oyun hızlandırma için bazı, tabii her türlü hani cihazlara öncelik verme, trafiği belirleme. Mesela oyun trafiği en yüksek öncelikli olsun ya da, e, streaming, Netflix vesaire izleme ya da herhangi bir işte video yayınını, ses yayınını izleme en yüksek öncelikli olsun. E, dosya paylaşımı en düşük öncelikli olsun. Siz ayarlıyorsunuz bunları ya da otomatik bırakıyorsunuz. Ama oyunlara öncelik vermek isterseniz üç tane özellik eklemiş ASUS ayrı menüde. Game Accelerator diye bir özellik var. Oyunların işte oyun oynanacak bilgisayarları seçiyorsunuz ya da telefonları, tabletleri. Bunlar oyun makinesidir diyorsunuz. Onlara trafiğine öncelik tanınıyor. Mobile Game Mode diye bir şey var. Bu telefonunuza yüklediğiniz ASUS Router uygulamasında var. Onu açarsanız telefonun trafiği cihazda öncelik kazanıyor. Oyunlarda, e, başkalarını beklemiyor oyunun paketleri dünyaya gidip gelirken. Bir de eğer eski usul port açmanız gereken bir oyun varsa OpenNAT diye bir sistem yapmışlar. Daha basit şekilde, eskiden acayip karışıktı onlar. Şimdi daha basit şekilde hangi oyunu, hatta birçok oyunu tanıyor, hangi oyunu oynayacağınızı seçip ağdaki hangi makine bu oyunu oynayacak onu seçip rahatlıkla port açmayı halledebiliyorsunuz üzerinden. Ebeveyn kontrolü yok, işte, e, Wi-Fi sinyalinin günün belli saatlerinde açık olması, cihazın haftada bir sizin seçtiğiniz bir saatte kendini bir restart etmesi falan gibi şeyler zaten içinde var, artık söylemeye bile gerek yok. Ya da bir ağınızdaki bir cihaza bir şey I P sabitleme, I P atama.
Sinyali çok zayıflamış cihazların ağdan atılması. Hani roaming'de bazı şey sorununuz vardır ya, evde bir mesh kurarsınız, bir sürü node vardır ama sizin telefon düşük sinyalle bağlı olduğu yerden kopmaz. Güçlü sinyalle yakınında kaynaklar olduğu halde ona bağlı kalır. İşte cihazı yine ayarlıyorsunuz. Diyorsunuz ki sinyali şu kadardan aşağı düşmüş cihazları at network'ten. At ki o cihaz yeni sinyal arasın, güçlü olana bağlansın. Bunların hepsi cihazın içinde gelmekte. Açıkçası hani benim V P N, I P altı, I P V altı falan bütün özellikler yerli yerinde. Benim arayıp da bulamadığım bir özellik olmadı. Evet, bu çok yeni, piyasaya çok yeni girmiş, çok yeni teknolojili cihaz R T B E seksen altı U. on iki bin lira fiyatla piyasaya sunulmuş. Şu anda bütün online mağazalarda da var. Hani bize genelde şu soruluyor böyle cihazlarda. Pahalı bir cihaz. E insanlar da diyor ki ya benim Wi-Fi router verdiler zaten benimle, interneti aldığımda paketimle birlikte verdiler diyorlar. Ya da benim bir cihazım var, değiştirmem lazım mı diyorlar. Hep söylediğimiz bir şey var. Küçük bir, belki bir öğrenci evinde bir odada kalıyorsun ya da iki oda bir evin var falan. Böyle çok tabii yüksek kapasiteli bir cihaza geçmenin sana sağlayacağı bir şey yok. Dikkat edeceğin şey bir özellikle şu. Şimdi günümüzde artık gigabit internet bağlantısı her yerde yok tabii ama yaygın şekilde satılıyor. Eskiden bir hayal ürünü gibi bir şeydi. Şimdi artık firmalar gigabit ethernet'i evinize gigabit interneti aktif şekilde pazarlıyorlar. Öyle bir bağlantınız varsa işte bu kapasitede routerlar o zaman anlamlı. Çünkü o hızı artık öyle on yirmi dolarlık, otuz dolarlık yanında, internetin yanında hediye edilen isimsiz routerlarla falan ne oluyor? Tam verimi alamıyorsunuz. Böyle bir cihaz o zaman gerekecektir. Wi-Fi yedi konusunda da şimdi bu cihazı ofisinize ya da evinize kurduğunuzda Wi-Fi beş, Wi-Fi altı olan cihazlarınız tabii ki kendi hızlarında buna bağlanıp çalışacaklar. İleride Wi-Fi yedi cihazlarınız arttığında Wi-Fi yedinin de faydasını göreceksiniz. Ama hani yeni standart bu. Artık alınmışken de hele böyle beş rakamlı bir sayı ödeyip de bir fiyat ödeyip de bir anlamda altyapı yap, yatırımı yapacaksanız bence eskisi alınmaz. Yenisi varken eskisi alınmaz.
Dediğim gibi benim için tanıdık olduğumuz ASUS W R T arayüzü, Türkçe destekli arayüz, telefon uygulaması ve en başta söyledim ya, fiziksel olarak ben bu formun çok başarılı olduğunu, kullanırken avantajlar sağladığını düşünüyorum. O yüzden benim beklentilerimi karşıladı B E seksen altı U. Tek istediğim tabii ki tahmin edersiniz altı gigahertz'te desteği sağlaması olurdu. Çünkü o zaman Wi-Fi yediyi tam ofise getirdik ya da eve getirdik diye düşünecektik. Şimdilik bu cihazda bu özellik yok. Şimdilik dediğimde ileride eklenecek gibi bir söz vermiyorum. Bilmiyorum çünkü. Öyle bir plan Asus'un dokümanlarında falan da öyle bir şey yok. Ama ileride ya, Wi-Fi altı gigahertz'i destekleyen cihazların çok daha yaygın olacağını tahmin etmek zor değil. Şimdiden zaman kaybetmeden Wi-Fi yediye geçmek istiyorum derseniz R T B E seksen altı U birçok özelliğiyle, güzel tasarımıyla, e, emrinize amade. TeknoSeyir'de tekrar görüşmek üzere.